Bundan sonra e, Murat Han, sözü istiyorsan Oğuz Alpözen'e, Oğuz abiye verelim ve benden çok daha fazla bilgiyle bizleri aydınlatsın derim.
Evet, Oğuz Hocam, sevgili Oğuz Alpözen, Bodrum Sualtı Müzesi kurucusu, e, çok kıymetli, bu e, konularda çok büyük değerler üretmiş Oğuz Hocamıza ben sözü veriyorum. Oğuz Hocam buyurun.
Şimdi başla.
Ben de bu merhabayla başlamak istiyorum. Halikarnas balıkçısının sesiyle merhaba demek. İnşallah bu söyleşimizi merhabanın içi boştur, biz dolduracağız. Anlattıklarınız beni yaşlı olduğuma sanki başka bir evrene götürdünüz. Bütün bu resimlerde gösterilen kişilerle tanıştım. Kemal Aras'ı büstünü Bodrum Kalesi'ne koydum. George Bass'ın büstünü Bodrum Kalesi'ne koydum. Eski Testi Doktoru Anıları adlı kitabımda Mustafa Kapkın'ın fotoğrafını koydum. Türkiye'nin ilk sualtı fotoğrafçısı dedim. Bu bir gerçeğin konuşturulmasıydı. Ve o, o iyi insanlar güzel atlara binip gittiler. Biz de bir gün yok olacağız ama arkada bir tarih bırakıyoruz. Mustafa Kapkın'la beraber dalan, ondan fotoğrafçılığı öğrenmeye çalışan bir kişiyim. Sizin dedim başarınız neden? Nasıl bu kadar iyi fotoğrafçısınız? Oğuz, deklanşöre çok basan iyi fotoğraf çeker dedi. Bir torba fotoğraf malzemeyle gelirdi. Hepsini harcar ve giderdi. George Bass'la birlikte dalışlar yapardık. Ama Mustafa Kapkın'la dalmak çok ayrıcalıklıydı. Her attığınız adımı, her palet darbesini iyi hesaplamanız gerekiyordu. Suyun altında kumların oynamasını istemezdi. Balıklarla arkadaşlık ederdi. Onlara farklı bir şekilde yaklaşırdı. Ben de şimdi kendimi bir anda Yassıada'da Mustafa Kapkın'la konuşurken görüyorum. Ve bin dokuz yüz altmış iki, altmış üç, altmış dört bütün bu yıllarda beraber daldık. O bizim kazının neşe kaynağıydı. Her gün iki dalış yap, on saat şatın üzerinde bekle, dal dal dal. Fakat Mustafa Kapkın gelince birden her şey farklı oluyordu. Gülümsemeyi öğretiyordu bize ve aynı zamanda disiplini öğretiyordu. Nasıl dalınır, fotoğraf nasıl çekilir, insana nasıl kıymet verilir.
Balıklar nasıl sevilir? O testileri görünce böyle içim heyecanla doluyor. Çünkü ilk gösterdiğiniz testlerden bir tanesinin Rodos amforası olduğunu, diğerinin Kyndos amforası olduğunu biliyorum. İşte o amforaları ben Bodrum Kalesi'nde Mustafa Kapkın'ın fotoğraflarıyla dünyanın en büyük amfora koleksiyonu sergilemiştim bir zamanlar. Şimdi kalktı gitti. George Bass'ı geçen hafta sonsuzluğa uğurladık. Mustafa Kapkın bin dokuz yüz yetmiş beşte sonsuzluğa gitti ama onların sesi, nefesi, fotoğrafı, kitapları hep yaşayacak. Onlar bizim için ölmediler. Ölüm varken ben yokum, ben varken ölüm yok. iki bin yıl önce bunu Lucretius demiş. Bugün de ben söylüyorum. Mustafa Kapkınlar, George Bass'lar, Kemal Araslar, Bodrum Kalesi ve Sualtı Arkeoloji Müzesi sonsuza kadar yaşayacaktır. Ben fotoğrafları görünce en Bass'ın yeşil gözlerini, George Bass'ın sevecenliğini, Mustafa Kapkın'ın sevgi dolu bakışlarını yakaladım. bin dokuz yüz altmış beş yılında benim Gelidonya Burnu Batı lisans tezimin tüm fotoğraflarını çekti. Borcum nedir dediğim zaman sırtımı sıvazladı. Gelecekte inşallah büyük adam olursun, o zaman ödersin dedi. Onu ben borcumu sevgiyle ödemeye çalıştım. Yaşa Mustafa Kapkın, sen çok yaşa. Bana deklanşörü nasıl çok kullanacağımı öğrettin. George Bass, sen çok yaşa. Benim deniz feneri o, fenerim oldun. Kemal Aras, sen çok yaşa. Sert dalgıç deyip beni sualtı kazısında bıraktın. Ben de o insanların büstlerini, heykellerini Bodrum Kalesi'ne sergilemiştim ama tümünü kaldırdılar. George Bass'la beraber yaptığım Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nin yerinde şimdi yerler esiyor. Ben bu cümleleri kullanırken içim kan ağlıyor. Nerede ahşapların resimlerini görüyorsunuz? Mustafa Kapkın'la beraber o ahşapları çıkardık. On yıllar boyunca onları korumaya çalıştık. Polietilen glikol banyolarından geçirildi. Onları sergilemeye çalıştık. Doğu Roma gemisini şapel içine koyduk. Süleyman Demirel geldi, çivisini çaktı. Türkiye'de ilk defa bir müze en tepe noktasındaki kişi tarafından açıldı. Onu da söküp attılar. Nerede Mustafa Kapkın'ın emekleri, nerede George Bass'ın ömrünü verdiği çalışmalar? Uçtu gitti. Ama ben son nefesime kadar yaşa Mustafa Kapkın, yaşa George Bass diyeceğim, yaşa Kemal Aras diyeceğim. Onların güzelliği, yüceliği hep içimde yaşayacak.
Ahmet Hocam.